Eğer ailen oyun oynamanı sınırlıyorsa bir parmağını indir.
Sınırlamazdı ki.
Hayır.
Sıkı aile testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen çok sıkı bir ailen var demektir.
Oynardık biz sokakta.
Biz de.
Ama bakalım son soruda kimler parmak indirecek? Eğer ailen telefonunu sık sık kontrol ediyorsa bir parmağını indir.
Hadi bakalım. Etmezdi.
Hayır.
Eğer gece geç saatlere kadar ayakta kalmana izin vermiyorsa bir
Etmezdi. Ederse dedi indirirdi.
Hayır.
parmağını indir.
Etmezdi.
Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir.
Oldu.
Tıktın.
Eğer dışarı çıkmadan önce mutlaka izin alman gerekiyorsa bir parmağını indir. Eğer
Bazen.
Gerekir canım.
ailen tatilde bile ders çalışmanı istiyorsa bir parmağını indir.
Gerekir.
İster.
İster.
Eğer telefonla konuşurken ailen kimle konuştuğunu soruyorsa bir parmağını indir.
Sorar.
Sorar.
Eğer ailen her zaman nerede olduğunu soruyorsa bir parmağını indir.
Sorardı.
Sorar tabii ki.
Eğer ailen karnen kötü geldiği için sana kızıyorsa bir parmağını indir. Eğer paylaş daha fazla da çıkan ilk kişi ailenden biri ise bir parmağını indir.
Kızar niye kızmasın? Değil.
Değildir.
Unutmayın, aileniz bunları sizi çok sevdiği için yapıyor. Aileniz için
Bence de.
Evet.
yoruma indirdiğiniz parmak kadar kalp bırakın.